Pinokyo 26. Bölüm. Pinokyo'nun balık olduğu sanılınca. Alidoro, köpeğin adı buymuş çocuklar. Pinokyo'ya neredeyse yetişmiş. Zavallı kukla tekrar kumsala varınca yakalanma korkusuyla denize atlamış. Köpek durmaya çalışmışsa da çok hızlı koştuğundan duramamış ve hiç istemediği halde denize düşmüş. İmdat diye yakarmaya koyulmuş ama denizden çıkan Pinokyo onu kurtarmaya yanaşmamış. "Boğuluyorum, yardım et." "Bana ne?" diye karşılık vermiş Pinokyo. "Yalvarırım yardım et, ölüyorum." Pinokyo'nun yüreği Alidoro'nun o haline dayanamamış. Sert gibi görünse de tembel ve dik kafalı olsa da merhametli bir kalbi varmış zira. "Seni kurtaracağım ama bana zarar vermeyeceksin. Söz mü?" "Söz," demiş Alidoro. Bunun üzerine Pinokyo denize girmiş, yüzmüş, iki eliyle Alidoro'yu kuyruğundan yakalayıp kumsala götürmüş. Tazı, "Pinokyo hayatımı kurtardın, teşekkür ederim. Sana bir can borçluyum dostum" diyerek uzaklaşmış. Karnı acıkan ve burnuna güzel kokular gelen Pinokyo, Alidoro gittikten sonra kokunun izini sürmüş ve mağaradan geldiğini anlayınca tırmanmaya başlamış. Bir de bakmış ki havada kendiliğinden yükseliyormuş. Pinokyo'nun şaşkınlığını hele bir düşünün çocuklar. Meğerse yukarıdaki mağaradan gelen koku çirkin mi çirkin bir balıkçının pişirdiği balıklardan geliyormuş. Pinokyo'nun havada yükselmesinin nedeni de karnı henüz doymamış balıkçının ağına takılmış olmasıymış. Pinokyo balıkçıya dil döktüyse de kendisinin balık olmadığına ikna edememiş. "Ah keşke okula gitseydim, benim burada ne işim var? Arkadaşlarıma niye kulak astım ki? Al işte, hapisten kaçayım derken balıkçının ağına düştüm" diye söylenip ağlamaya koyulmuş ama balıkçı hiç oralı olmamış. Pinokyo'yu tuttuğu gibi una bulamış. Onu kızartıp yemek istiyormuş.